Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu kimya videosuna hoş geldiniz. Bugün bir elektrokimya sorusu üzerinden konuyu genel hatlarıyla tekrar edeceğiz. Evet, sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıdaki elektrokimyasal hücrede Y elektrot pozitif kutuptur. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar soruda ilk dikkatimi çeken çözelti kabının içerisindeki metallerin iletken tel üzerinden voltmetre ile birbirine bağlanması. Bu bana sorumuzun bir pil sorusu olduğunu gösterdi. İletken tel üzerinde bir enerji kaynağı da olabilirdi. Yani içeriye elektrik akımı da gönderebilirdik. Bu durumda sorumuz elektroliz sorusu olurdu. Ve bu iki kalıp birbirinden farklı, kesinlikle dikkat etmek zorundayız. Bizim elimizdeki soru eğer bir pil sorusuysa hemen pili hatırlayalım. Pilde arkadaşlar redoks tepkimeleri gerçekleşir. İstemli redoks tepkimeleri. Buradaki metal çubuklar arasında elektron alışverişi gerçekleşecektir. Biz burada elektron alışverişini yani kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevireceğiz. Peki ne olacak? Anot ve katot belirleyeceğiz arkadaşlar. Anot ve katot yükseltgenme ve indirgenmenin meydana geldiği kutuplar. Anotta her zaman elektron verme olayı gerçekleşir, yani yükseltgenme. Katotta ise her zaman elektron alma olayı gerçekleşir, yani indirgenme. Metallerimizden hangisi anot olacak? Arkadaşlar bunu bilebilmemiz için bir, metallerin aktiflik sıralaması verilebilirdi. Aktifliği büyük olan metal anot olacaktır. Var mı? Yok. İki, metallerimizin yükseltgenme potansiyeli verilebilirdi. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot olacaktır. Var mı? Yok. Peki ne var elimizde? Sorunun çözümünde arkadaşlar Y elektrodu pozitif kutuptur demiş. O zaman anot ya da katot. Demek ki bunlardan birisi pozitif. Kim? Arkadaşım, anotta elektron verme işlemi meydana geliyorsa demek ki burada elektron açığa çıkıyor. Açığa çıkan elektron ne yüklü? Eksi yüklü. Demek ki anot kutbumuz eksi yüklenecek. Katotta artı yüklüdür diyebilirim. Yani Y elektrodu katottur. Anotta yükseltgenme X, katotta indirgenme Y elementleri devreye girmiş oldu. Hemen denklemlerimizi yazalım. X yükseltgeniyor. Yükseltgenmek demek elektron vermek demek. Yani artı yük olacak. Kaç elektron verecek? Arkadaşlar kaç elektron verdiğinin karşılığı çözeltinin içerisinde. Çözeltide X sülfat tuzu var. Tuzumuzun toplam yükü sıfır. Sülfat eksi iki yüklü iyonumuz. Toplam yükün sıfır olabilmesi için artı iki yük lazım. Demek ki X artı iki yüklenecek. Bunun için de dışarıya iki elektron verecek. Katotta ise Y var.
Y metali elektron alacak dedik. Peki Y metali elektron alır mı? Arkadaşlar metaller elektron almaz. Burada elektron alan çözelti içerisindeki Y iyonudur. Bakın bu çok önemli. Elektron alan çözelti içerisindeki Y iyonudur. Y iyonunun hemen yükünü hesaplıyorum. Çözeltide Y sülfat tuzum var. Tuzun toplam yükü sıfır olmalı. Sülfat burada eksi iki yüklü. Y'ye düşmeye düşen yük artı ikidir arkadaşlar. Yazdık. Yükünü sıfırlamak istiyoruz. Demek ki Y iyonları dışarıdan iki elektron alarak Y katısına dönüşecek. Anotta ve katotta meydana gelen denklemlerim hazır. Şimdi denklemlerin üzerinde arkadaşlar fiziksel haller oldukça önemli. Katottaki fiziksel halleri belirttik ve burada şunu fark ediyoruz. İyonlar arkadaşlar çözelti kabının içerisinde aranmalı, yani akuada. Yükü sıfıra olanlar ise katılarda aranmalı. Yani metal çubuklarda, elektrotlarda aranmalı. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Yarı tepkimeleri inceliyorum. Anotta arkadaşım X elektrodu, yani X metal çubuğu harcanıyor. Bu ne demektir? Kütlesi azalacak. Peki ne oluşuyor? X iyonları oluşuyor. Yani çözeltinin içerisine X iyonları gönderiliyor. Kütlenin azalması X katısının aşınması anlamına gelir. Aşınan X iyonları çözeltiye karışır ve çözelti içerisindeki X'in molü artar, X iyonlarının molü artar. Bu da molaritesinin artması anlamına gelecektir. Derişim arttı. Peki bu esnada ne oldu? Biz içeriye sülfat iyonu gönderdik mi? Göndermedik. Devamlı artı iki geliyor. Dolayısıyla anotta çözeltimiz artı yüklendi. Katotu inceliyorum. Katotta ise çözelti içerisindeki Y artı iki iyonlarını aldık. Ona iki elektron verdik, yükünü sıfırladık. Sülfatlar kaldı. Demek ki katotta çözeltimiz eksi yüklendi. Y artı ikiler ne oldu? Katısına dönüştü. Demek ki çözeltiye batırılan metal çubuğun kütlesi ne yaptı? Arttı. Çözeltideki Y artı iki iyonlarının molü azaldı. Molünün azalması derişiminin azalması anlamına gelir. Evet arkadaşlar. Birinci öncülü aslında hallettik. İkinci yarı hücrede Y elektrot kütlesi, elektrot derken katıyı ifade etmeye çalışıyor. Zamanla artar ifadesi doğru olmuş oldu. Hemen ikinci ifadeyi okuyorum. Tuz köprüsünde anyonlar birinci yarı hücreye hareket eder. Arkadaşlar tuz köprüsünün vazifesi çözelti kapları ile ilgilenmektir. Çözelti kaplarının Yükünü belirttik. Burada şunu hatırlatalım. Bakın çözelti kabının yüküyle elektrodun yükü birbirinden farklı, karışmasın. Anot metal çubuğumuz eksi yüklendi, çözeltimiz artı. Katottaki elektrodumuz artı yüklendi, çözeltimiz eksi. Lütfen dikkat ediniz. Peki tuz köprüsünün vazifesi ne? Tuz köprüsünün vazifesi arkadaşlar, çözeltilerde meydana gelen bu kutuplaşmayı engellemek. Kutuplaşmayı engelleyemezseniz, yani içeriye tuz köprüsü koymazsanız arkadaşlar düzenek kesinlikle çalışmaz. Tuz köprüsünün içerisinde ergimiş tuz vardır, erimiş tuz. Bu tuz erimiş olduğu için iyonları içeride serbest hareketli durumdadır. Tuz köprüsünün uçları kapalı, dikkatinizi çekerim. İyonlar aşağıya geçemiyor, sadece yöneliyorlar, hareket ediyorlar. O zaman anot çözeltisi artı yüklendiği için tuz köprüsünün içerisindeki hangi iyonlar bu tarafa yönelecektir? Artı kendine eksiği yöneltir arkadaşlar. Demek ki tuz köprüsüne anyonlar nereye gidecek? Anot kabına. Katot kabı ise eksi yüklendi. Bu durumda tuz köprüsünün içerisindeki katyonlar zıt yüke, yani katot kabına yönelecektir diyebilirim. İkinci ifadeyi de doğruladık. Tuz köprüsünde anyonlar, anyonlar birinci yarı hücreye hareket eder ifadesi doğru olmuş oldu. Üçüncü ifademiz pil denklemi ile alakalı. Pil denklemini yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerini toplayarak buluyoruz arkadaşlar. Hemen toplayalım. Burada da şuna dikkat etmeliyim. Alınan ve verilen elektronlar birbirine eşit mi? Eşit. Bu durumda anotta X katısı ile katottaki Y artı iki iyonları çözeltide denge tepkimesinde dikkat reaksiyona girerek arkadaşlar X artı iki iyonlarını çözeltiye bırakırken Y katısını oluşturacaktır. Bakın denge tepkimesi. Dikkat dedim. Oldukça önemli. Neden? Denge tepkimeleri tersinirdir. Yani dışarıdan yaptığınız etkiye bağlı olarak dengeyi ürünler yönüne, yönüne ya da girenler yönüne kaydırabilirsiniz. Ürünler yönüne kayması pil potansiyelinin artması anlamına gelir. Pil potansiyelinin artması. Girenler yönüne kayması pil potansiyelinin azalması anlamına gelir. Peki biz ne yaptık? Biz birinci yarı hücreye arkadaşlar su ilave ediyoruz. Çözeltiye su ilave etmek çözeltideki iyonların derişimini değiştirir. Birinci yarı hücrede çözeltide X artı iki iyonum var. Hemen derişim nasıl değişecek diye bakıyorum. Hacim arttı. Hacim arttı, molarite azaldı. Denge tepkimesi buna izin verir mi? Denge tepkimesi arkadaşlar yaptığımız etkiyi düzeltecek şekilde hareket eder. Yani X artı ikinin derişimini azalttıysak o artırabilmek için X artı iki üretir. Yani ürünlere kayar. Bu durumda ne oldu bakın? Ürünlere kaydığı için pil potansiyeli artmış oldu. Evet, cevabımız bir, iki, üç.
Şimdi burada küçük bir hatırlatma yapacağım. Bakın pil denkleminde katılar da var. Yani çözelti kabının içerisine batırılmış olan metal çubuklarımız var. Bu katıların kütlesinin artması dengeyi etkilemez. Pil potansiyelini etkilemez arkadaşlar. Neden? Çünkü katı dengede etkili değildi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.